Merhaba. Şimdi iki tam sayıyı bölme işlemini anlatacağım. Bu işlemde bölme, çarpma, modulo işlemi olmadan nasıl program yazacağımızı göstermeye çalışacağım. Bölme işlemin aritmetik tanımında bir bölünen bir de bölen vardır. Sonuçta bölüm, kalan ve bölünen olur. Biz burada tam sayı bölmesi yapacağımız için kalan ve bölünen kısmını kullanmayacağız. Yani 10 bölü 3'te sonuç 3 olacak. 1 bölü 3 kısmı bizi hiç ilgilendirmeyecek. Şimdi bunun için bir algoritma kurmak istediğimizde bu algoritmayı nasıl kuruyoruz? Bölünen ve bölen konsoldan bir okunuyor. Değerlerini okuyoruz. Bölünenden böleni çıkarıyoruz. Her çıkartma işlemini bir sayaçla topluyoruz. Kalan bölenden az ise işlemi tamamlamış sayıyoruz. Ve saydığımız çıkartma işlemlerini programın sonucu olarak bildiriyoruz. Algoritmamız bu kadar basit. Şimdi bu algoritmaya göre bir kod örneği kurmaya çalışalım. Read diyoruz, okuyoruz bölünen ve böleni. Bölümü 0 diyoruz. Burada sayacımız bu. Bölünen, bölenden büyük olduğu sürece böleni çıkarıyoruz ve sayaçta bunu değerini kaç kez yaptığımızı topluyoruz. Sonra da bölümü yazdırıyoruz. Bu kod doğru olabilir mi? Görünüşte doğru gibi. Evet, en başlarda böyle zannediyoruz ama gelin isterseniz şimdi bir daha bakalım. Kodlamanın ilk hatası eksi sayılar. Eğer bölünen eksi 10, bölen de 3 ise yazdığımız programa ne olur? Bölünen büyüktür bölen koşulumuz doğru olmaz. Program döngüye hiç girmez ve bu nedenle sonuç 0 olur. Diyelim bu sorunu geçtik. Bölüneni eksi 1 ile çarptık ve işareti sakladık. Sonra sonuca bu işareti ekledik. Şimdi bir düzeltilmiş haliyle programımıza bakalım. Burada bölüneni okuduk. Bölünen eğer sıfırdan küçükse işareti eksi 1 olarak sakladık. Yoksa işareti 1 yaptık. Sonra gene çıkartma işlemlerini sayarak bölme işlemini tamamladık. Ve bölümü işaretle çarparak kodumuzu düzelttik. Evet, bu da görünüşte doğru gibi gözüküyor. Ama bu kod düzgün mü? Düzeldi mi? Bence düzelmedi. Hemen gelelim. Çünkü hayır, düzelmedi. Çünkü koşullar henüz tamamıyla çözülmedi. Örneğin eksi 10, eksi 5, 2 olur. Özet olarak burada sonuç artı oldu. Şimdi bugün de bu konuya biraz ara veriyorum. <clears throat> Bilgisayarın bir özelliğine geçiyorum. Bilgisayarlarda en büyük Bilgisayarlarda en büyük ve en küçük sayıya bakmamız lazım. 32 bitlik bir tam sayıda en büyük sayı 07FFF heksadesimal olarak 16'lı tabanına göre 07FFF olarak gösterilir. En küçük eksi sayı da 8000 olur. Yani eksi sayılarda işaret 1 oluyor. Eksilerin fazla olmasının nedeni eksiler eksi 1 ile başlarken artı sayılar 0 ile başlıyor burada işaretleri. Ama bir de 0 sayısı var. 0 sayısı da artı sayıların içinde oluyor. O yüzden artı sayıların en büyüğü eksi sayıların en küçüğünden bir eksik oluyor. Yani şurada gördüğümüz rakamlar. 64 bitlik bilgisayarlarda da bu sorun değişmiyor. Çünkü onlarda da bilginin, tam sayın bilginin saklanma şekli böyle. Hemen geçiyoruz. Şimdi eksi sayıları bölme işlemine devam edelim. O zaman eksi bir sayı, en küçük eksi sayıyı eksi 1 ile bölmeye kalktığımızda sonuç ne olur? Artı oluyor. Artı oldu. Ama bu artı sayı bilgisayardaki tam sayı alanına sığmaz. Yani program burada çalışmaz. O zaman biz ne yapalım? Ne yapabiliriz? En büyük eksi sayı artı yapılamayınca işaretsiz tam sayı kullanabiliriz. Ama bölme işlemlerinde her şey işaretli olmalı. O zaman biz de çıkartma sayacı için, çıkartmaları saydığımız bilgi alanı için işaretsiz tam sayı kullanabiliriz. Java'da bunu yapamadığımızdan sayacın işareti değişti mi diye sormamız gerekiyor. Akıllı bir çözüm mü bu? Akıllı bir çözüm gibi görünüyor. Sonuç ama bölme sonucu eksi olduğunda duruma ne yapmalıyız? İşaretsiz tam sayı eksi 1 ile çarpıp işaretli tam sayıya mı taşımalıyız? Hala irdelemediğimiz bir koşul var. Onun için ben de diyorum ki irdelenmeyen koşulda bölünen artı, bölen eksi olursa sorun olur mu? Evet olur. Bölünenden her eksi 1 çıkartmak istediğimizde işlem bu olur. 2 milyar 177 bin olur ki bu en büyük sayıdan da büyük bir sayıdır. Bu da hata demektir. Çok sıradan bir işlemde bile karşılaşabileceğimiz sorunları akıl etmek, programı hangi dille yazmamızın daha kolay olduğunu düşünerek başlamak gerekir. Bu yaklaşıma aslında problem çözmek diyoruz. Haydi program yazmaya çalışalım. C ve Java dillerinde programları yazalım ve bunları nasıl çözdüğümüze bakalım. Şimdi isterseniz önce fazla oldu bu.
C programımıza döndük. Şimdi burada bütün dört koşulu ele aldık. Bölünen ve bölenle oluşan küçüktür sıfırdan. Biri küçük, diğeri sıfırdan büyük. Bölen sıfırdan büyük, bölünen sıfırdan küçük veya her ikisi de sıfırdan büyük. En kolayı her ikisinin de sıfırdan büyük olduğu bölüm. Bu da zaten bizim algoritmada gösterdiğimiz şekilde yazılan bölüm. Şimdi diğer kolay bölümde veya birazcık daha kolay gözüken bölüm her ikisinin de eksi olduğu bölüm. Böyle bir durumda artı ekleyerek gittiğimizde bölüm eksi bir sayı olduğu zaman bölümüden bir çıkarıyoruz ve bu işlemi yapmamış oluyoruz. Bu bize problemin tanımında verilen çözümdü. Şimdi diğer yani işaretlerin ters olduğu duruma gelirsek. Şimdi bölünen sıfırdan küçükse bu şekilde olduğunda böleni ekliyoruz ama bölümde sayacı çıkartarak gidiyoruz ki sonuçta sonuç eksi çıksın diye. Ama bölen sıfırdan küçükse o zaman da aynı şeyi yapıyoruz. Bölüneni bölenden, ama önce bölüneni işaretini değiştiriyoruz. Sonra onu çıkartmasını yapıyoruz ama sayaçları eksi olarak tutuyoruz. Bu şekilde C programıyla bu sorunu çözmüş oluyoruz. Şimdi Java programına gelelim. Java programında sorunumuz biraz daha benzer ama burada bir avantajımız var. Birazdan onu hep birlikte göreceğiz. Şu kısmı programın çok benziyor. Önce isterseniz bu artı olan koşulları düşünelim. Yani bizim algoritmada gösterdiğimiz şekli ama onun önüne try ve catch koyduk. Yani bu işlemden dolayı bir hata olursa try and catch ile o hatayı yakalayacağız ve sonucu hatayı sıfır yaparak döndüreceğiz. Bunun bir diğer koşulunu da şurada bahsetmiştik. O da burada her ikisinde negatif olduğu da bölüm. Buradan gidiyoruz ama burada eksi en küçük sayıya eşit olduğunda eklerken birdenbire sayı eksik sayıya dönüyor ise burada hata veriyoruz. Burada kodu değiştirmedik ama catch de koyduk. Yani bazı Java makinelerinde belki buraya değil şuraya düşebilir diye koyduk ama çoğu zaman buraya düşüyor. Yani bölüm eksiye dönüyor. Şimdi birinin eksi diğerinde artı olmadığı koşulu buradaydı. Onu da böyle gösterdik. Burada Try ve catch ile yaptık onu da. Aynı şekilde aynı koddur. Aynı benzeri türde yazılmış koddur. Dolayısıyla C programına çok benziyor. Şimdi örnek programlarımızı çalıştırır canlı olarak size göstermek istiyorum. Önce C ile yazdığım, Visual Studio'da C ile yazdığım programı şöyle bir gösteriyorum. Ve bu programı çalıştırıyorum. Evet, ben de dividend'i istedi. 10 girmiştik örnekte. 3 dedik ve sonucumuz 3 oldu. Şimdi gene aynı şekilde çalıştırıyorum. Yani bu sefer mesela 100 girelim. Yine 3 girelim. Sonucu 33 olarak bulmuş oldum. Şimdi Java programı çalıştırdım. Bölüneni girdim. Böleni gireceğim. 3 olarak giriyorum. Deminki gibi bölüm 3 çıktı. 100 giriyorum. Yine 3 giriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.